Tamam mı? Eğer o iş onda bitiyorsa bana gecikme bedelini bir gün şu geç yatırdım diye 90 bin liraya 113 bin lira yatırdım.
GEDAŞ'ın burada korsanca işlem yaptığını görüyoruz. Aslında GEDAŞ bir kamusal işlev görüyor, bir kamusal görev yerine getiriyor. Ama bu kamusal görevini kamusal görev yapma iradesiyle değil, çiftçiden nasıl daha fazla para alabilirim, çiftçinin cebine nasıl müdahale olabilirim, kendi karımı, çıkarımı nasıl arttırabilirim şeklinde davrandığını gördük. Yani aslında bir soygun düzeni. Ve bunun temeli de bu elektrik dağıtım işinin özelleştirilmesine dayanıyor. Yani bir resmi kurum varken, devlet tarafından elektrik dağıtımı yapılırken çiftçilerimiz bu sorunu yaşamıyordu. Bu sıkıntıyı yaşamıyordu, değil mi? Yaşamıyordunuz yani böyle bir sorun da yoktu.
Kesinlikle yok.
Ama bu dönem Gediz Elektrik Anonim Şirketi tarafından bu sayaçlarla ilgili çiftçimizin haberi olmadan, köylünün haberi olmadan kendi elemanlarıyla işte gördüğünüz gibi açıktaki sayaçlara gelip burada tespit tutanağı tutuyorlar. İşte tespit tutanağı nedir? Şurada Gediz Elektrik Dağıtım AŞ kaçak usulsüz elektrik kullanım tespit tutanağı. Bunu ne zaman yapmış? 14 Temmuz tarihi itibariyle bir tutanak tutmuş. Ama çiftçimizin haberi var mı? Yok.
Yok.
O kendisi geliyor, sayacın başına tutuyor. Bu sayaca bir müdahale var mı diye. Şimdi burada ne var? Bozacının şahidi şıracı.
Ben bu sene çok zorlandım. Bize yardım alabilir miyiz diyen insanları televizyonu yandı. Buzdolabı yandı. Fırını yandı. Elektrik fazla voltaj geldiğinden dolayı dendi.
Hı hı.
TEDAŞ'ın suçu yok muymuş? Varmış.
Evet.
Sadece bakın bu ovadan bahsetmiyorum.
Evet.
Demek ki fazla voltajınız geliyor. Ben kaç defa dilekçe yazdım. Yahu hatları değiştirin. Yağmur yağıyor, elektrik kesiliyor köyde. Sinek tele değdi, elektrik kesildi. Rüzgar çıktı. Yanlışsam yanlışın.
Doğru. Doğru.
Gerekli yatırımları yapmıyorsun.
Kesinlikle. Yok ki yatırım yok.
Zaten burası da bir özel trafo. Vatandaş bu trafoyu yaparken kendi emekleriyle, kendi parasıyla bu trafoyu kurmuş bu insanlar.
Kendi emeklerini Kendi paralarıyla. Tabii. Tabii, tabii. Bakımı da ona ait.
Yani bakımı da sana ait.
Yani bugüne kadar değil mi? Bende de
Şu an yaşamış olduğumuz sıkıntıların temelinde, kökeninde bu özelleştirme yatıyor.
Aynen.
Biz özelleştirme yapılırken de bu özelleştirmenin hedefine ulaşmayacağı ne söylendi sizlere? Daha iyi hizmet alacaksınız. Bakımlar daha iyi olacak. Daha ucuza elektrik kullanacaksınız diye yola çıkıldı bu özelleştirme yapılırken. Ancak gelinen noktada bunların hiçbir tanesinin yaşanmadığını, mağduriyetin ve sıkıntının katlanarak arttığını görmek. Şimdi abim yıllardan beri burada ziraatla uğraşıyor. Bu memlekette ziraatla uğraşmak kolay bir şey değil. Hakikaten de satın alma paritesine göre bakıldığı zaman dünyanın en pahalı elektriğini kullanan bir çiftçiyle karşı karşıyayız biz.
Evet.
Bu amcam yaklaşık 300 dekarlık yer işliyor ve kendisine ait 8 tane abonesi var.
Bu 8 tane aboneden bir tanesinde kaçak elektrik kullandığı iddia ediliyor. Bunu iddia eden kim? Başkanımın da söylediği gibi GEDAŞ. Neye istinaden? Bir tutanağa istinaden ve bu elektrik sayacını üreten firmanın beyanına istinaden böyle bir ithamla karşı karşıya.
Evet.
Türkiye'deki kayıp kaçak elektrik oranı yüksek. Dünya standartlarında, Avrupa standartlarından yüksek. Ancak bizim bölgemizde, bu GEDAŞ'ın bölgesinde %6.43. Yani Türkiye'de en az kayıp kaçak kullanım oranının olduğu yer burası. Biz bu işin peşine düşeceğiz. Yani buradaki mağduriyetin giderilmesi konusunda üzerimize ne düşüyorsa yapacağız. Bu ölçümlerin, böyle bir iddia varsa bu ölçümlerin Sanayi Bakanlığı'nın ilgili birimleri tarafından yapılması lazım. Geçen sene 30 bin lira bir sulama parası, elektrik sarfiyatı yaptım. 30 bin lira yatırdım.
Evet.
Bu sene benden 110 bin lira alınır. Yani şimdi bu hak değil.